Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, işte Brawl Stars oynayacağız. Evet, duydunuz, Brawl Stars. Arkadaşlar, bu arada çift hesaplaşmada en hangi karakter daha çok sarıyor ve hangi karakterle daha çok kazanılıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Başlayalım. Evet, başlayalım. Oynayacağız. Yes. İlk defa oynuyorum gibi sizde. Herhalde. Yok lan. Bir kere daha oynamıştık. Kafa topu oynamıştık. Hiç yorum gelmiyor ama üzülüyoruz. Bir like'ınızı, bir abonenizi alayım. Please me. Yup. Meymun meymun meymun. Miko miko miko. Al lan onu eşek. Sen al lan onu. Lan sen alacaksın onu. Hey, hey, hey. Gel. Gel. Gel Melody. Helal Melody. Yeah. Yeah. Vay, anneciğim. Anne. Geliyor. Bak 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 geliyor. Anne. Hayır hayır, bir tanesini arkadaşıma bırakacağım. Değil mi? Ya malım. Malım. Bekle, ben onu şimdi yiyeceğim. Yemeyeceğim. Yiyemem. Hadi gel. Tak. Çok iyiyiz. Koş. Oraya koş. Yara git yine kendini kurtar. Gel. Ya bu tam bir eşek. Helal. Kazandık. Ya ya ya. Uh, uh, uh. Kazandık. Normalde bu kadar iyi oynayamam. Arkadaşlar videoyu bölüyorum. Evet, başladık. Başlamışız. Şimdi bunu açıyorum. Oo, karakter geliyor. İnşallah bir şey gelir. Hadi. Haydi. Hadi. Gözümü kapattım. Açayım mı? Açtım. Oh, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh, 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 oh. Colette. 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 Evet, en sevdiğim. Huu, şimdi seçeceğiz tabii ki de. Ay. Ana, bundan da ufak bir şey geliyor.
Ne Miko, Meko. Miko. On elmasımızı yalayıp yukkalayalım. Kulübümüze arkadaşlar. Kulübümüze katılmayı unutmayın. En sevdiğim arkadaşlarım burada. Ee, işte adlarını bilmiyorum, unuttum. Bu ben. Ee, köyden arkadaşlarım işte. Köy böyle yazdım, böyle yazdım. Bu ben. Güle güle Delo Meme Reis Zeynep arkadaşlarım. <sighs> Yoruldum. Kalbim ağrıyor zaten şarkıyla, full ses şarkıyla bir araba oyunu oynadım. Çok güzel. Öneri, öne, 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 öneririm. Neydi? Adını unuttum. Neydi? Boş verin. Ama güzel. Aklıma gelirse söylerim. Koletim, canım minnoşum. Annesi yesin seni. Bunu tak tabii. Burada ne takabilirim? En güzel hangisi acaba ya? Ya da git yine kendini kurtar özlediysen. Bunu mu yapsam? Bunu ya şunu şunu mu yapayım? Ona param vermiyor. Of, o da pahalıymış. O zaman bunu mu yapayım, bunu mu yapayım? Bunu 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 bunu. Bence hiçbir şey almayacağım. Bakalım en güzeli hangisi? Kalabilir. Kalsın. Ne öyle bak cin gibi. Koleto moleto. Dur bakayım. Ana kit var lan. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Kit mi o? Kit değilmiş ki. Ya da git yine kendine kurtar özledi. Arkadaşlar ses gelebilir. Geliyorsa eğer size. Ya Miko sandım. Zıplayacaktım. Ya da git yine kendine kurtar özle. Ya eşyamı çalmayın. Anne ya senin gibi ölme. Göz. Ben bu oyunun Pacinek neyin adını da bilmiyorum, eşek sıpası. Ayağını yakalamış kitap. Cincioğulları.
En sevmediğim karakterler. Aha. Mariza yener mi? Yendik ki çok kolaylar. Şey biraz zorlar. Ne? Kitap fırlatan, para fırlatan adam. Küçük bir tane filmden ayarlanmış. Al onu artık sen de. Ben de bekliyorum senin yüzünden. Al şunu. Bak bak. Şu mavili mavili mavili. Şu mavili en sevmediğim. Mavili gel. Hoppala. Ya da git yine kendine. Anne! Ya! Ölme! Ölme! Vazgeçmeyeceğim. Uhu! Yorgunum yorgunum. Tabletim kırık. Tabletim kırık. Arkadaşlar bu arada tabletle eğer şey kimin sunucusu varsa Minecraft'ta yorumlara yazabilir. İnşallah girerim. Yaparım, girerim. Yani girerim. Yaparsanız eğer. Hadi bekliyorum yorumlara. Aşağıda böyle bir yorum yazın diye bir şey çıkacak değil mi? Şşt lan. Oğlum. Hayır gel lan buraya. Hayırdır? Hayır lan. Hayırdır. Ana ha bu cinni tövbe estağfurullah öyle bir şey. Lili'yi ben öldürecektim. La omulon. Mo Miko. Ben Miko. Miko seni seviyorum ben ama. Miko. Miko. Miko senin gibi ben çocuğun çocuğu. Yusuf Çepik ve Mert Mert Emin Tuncer ve Ke, e, neydi lan? Kerim Alp ve Kerem izlemeyi unutmayın videomu. Bu arada arkadaşlar Real Galerinho ve neydi lan? O, Real Galerinho'ya abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşıma. Sonra neydi lan? Adını unuttum. Emir Kerem, tamam mı? Emir Kerem yazın, böyle Ronaldo resmi çıkacağım profili. Ona abone olmayı unutmayın. Gözünüzü seveyim. Çok ses çıkarmayalım. Binadakiler rahatsız olur. Şşt, Çınar. Saatin yazar. Oy! Çınar saatin yazar. Çınar kalbime yazar. Oy bu da oldu bak. Oğlum ha bu Dynamite de hayvan gibi fırlatıyor kafana göre, kafasına göre. Ya da git yine kendine kurtar. Beleş. Beleş enerji.
Çok konuşmayacağım. Rahatsız olmayın. Anneniz yanın yanında. Arkadaşlar ben çok iyi örnek bir oyun videocuyum. Yani beni sevmeyi unutmayın. Colette bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok örnek bir oyuncuyum. Anne! Ya bak Dyna. Ya Dynamike ona, ona Dyna. Oha! Neye öldü o? Ben vurdum herhalde. Hiç anlamadığım bir şey oldu. Bakacağım. Nereden bakıyorduk? Ya şimdi anladım. Oho, görevler bitmiyor. Öf öf. dokuz dokuz kaçtı lan? dokuz Eylül müydü? Neydi lan? dokuz Ağustos sabahı mıydı? dokuz Haziran sabahı mıydı? Neydi? Arkadaşlar hiç üzülmeyin. Arkadaşların sizi mutlu, mutlu eder inşallah. Beni hiç kimse mutlu edemiyor. Neden? Çünkü hepsi eşek sıpası gibi her yere zıplıyorlar. Başım şişiyor. Hebicik hebicik hebicik. Oğlum Edgar bak git. Bak Edgar. Edgar seni öldürmek istemiyorum. Ne, ne oldu, kaçtın? Ya sen de ölme artık bak. Ya! Kendini kurtar. Çok iyiyim değil mi? Şuraya pus. Yere git yine kendini kurtar. Abi. Abi. Hop hop hop. Oğlum ölüyordum. Oh. Ya kaç kaç. Bak bu kesin yenemeyecek bunu. Kaç kaç. Nereye gidiyor? Ya. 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 Mal. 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 Yeniyordum. Böyle oyuncuları işte hiç yanınıza almayın. Tanımadığım kişilerle oynamak hiç istemiyorum. Kimse de yok yani. Böyle arkadaş mı olur? Öf, öf. Oğlum! Hadi bismillah. Ya şansıma tüküreyim. Ya ne bağırıyorsunuz anne anne siz de ya? Başım ağrıdı. Bu ay maksimumdaki savaşçılar. Ana Max. Bende Max yok ki.
Allah Allah. Maşallah maşallah maşallah. Şey, şey, bir şey çıkmayacak ki. Zaten bir tane daha oynadıktan sonra çıkarım. Çünkü hiç zamanım yok. Bir şeyler istiyor. Ana bu ne? Ya şimdi böyle bir şey çıksaydı oyunu bırakırdım. Arkadaşlar işte bunu görüyorsunuz ya, ha bu Colette, Colette. Bu Colette'i üzmeyin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bak. Nereden lan? İşte bunu hiç üzmeyin, tamam mı? Üzerseniz buraya girer, tamam mı? Buraya girer. Ana der, tamam mı? Sonra burada ağlar, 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 ağlar. Gördünüz mü? Bak ne kadar ağladı. Bak bak bak. Ay kıyamam. Yani işte kırmayın ya. Kırmayın beni ya. Beni de kırmayın. Ha bu bunları da kırmayın. Bak bunlar şimdi hayvan gibi üzülüyor. Bak bak. Bak bunlar niye çıktı bana? Sizin için çıktı tabii ki de. Ben sizi seviyorum. İyi oynamak için bunları aldım. yetmiş altı abone ne? yüz abone olamadık. Çok şükür ya Rabbim. yetmiş altı abonemiz var. Neyse. Arkadaşlar ben bu videonun sonuna geliyorum. Yine like atıp abone olmayı unutmayın.